Evet, dedikleriniz Çanakkale Biga'dan geçti. Balıkesir Gönen sınırına geldik. Bugün çiftçilerin ne dediğini görelim diye dedikleriniz mikrofonunu tarlada uzatıyoruz. Başlayalım.
Hoş geldin.
Ankara'dan geliyoruz, T R T'den.
Ee, Ankara'nın neresindesiniz?
Ee, oran da bizim e, televizyon binası.
Ankara'da yirmi dört aydır ben. Ankara'da sekiz katlı binadan fazla bina yoktu benim askerliğimde. <laughs> Ben delikanlıydım, askerliğe gittim, geldim, evlendim. Oğlan oldu benim, o da Ankara'ya gitti.
Asker.
Asker. Bir de gittim Ankara'ya, bir tebdilim şaştı. Benim askerliğimde bu şey Kocatepe Camii falan yoktu.
Oo, o kadar.
O tarihte yoktu. Ama bir de gittim. Oğlan askerde Kocatepe Camisi olmuş. Onu ziyaret ettim orada. Gezdik. Ankara'nın zaten caddelerini karış karış bilirim yani.
Ha.
Lakin şöyle bir baktım binalar çok değişmiş.
Başka olmuş.
Gökdelenler olmuş. <laughs>
Buralı mısınız hep?
Ben buralıyım.
Doğma büyüme.
Doğumlu buralı.
Hep şey çiftçilik.
Hep çiftçilik. Bu çeltikler benim. Orada. Tarla benim orada. Çiftçilik. O fasulye, o da fasulye bak. Orada.
Allah'ım ne güzel kokuyor ya. Bu
Domates.
Oo, domates de var o tarafta.
Domates de var, domates.
Peki bunlar ikinci mahsul mü? Üçüncü mü?
Bu şimdi bak bunu şimdi bir sefer biçtik.
Evet.
Bir daha parayı atmayınca güz erken biçtik yani. Bıraktık. Yandı bu. Böyle bütün yazın yandı. Suladı.
Yapmadınız yani.
Yapmadık. Suladık, şimdi erişti. Şimdi kesiyoruz. Şimdi bunu kestikten sonra bir daha erişir.
Ha. Kökünden.
Tabii. Bir daha erişir.
Aynı kökten.
Yani bu bunu şimdi tam sulasaydım ben bütün yazın bu sulama maydanoz. Beş sefer kesilirdi bu. O zaman şeyler.
Kesiyor musunuz, koparıyor musunuz siz?
Koparma da olur, bu kesme de olur. Şimdi bak bu şekilde ben sana <laughs> göstereyim.
Vay be.
Şöyle bu. Biraz da şimdi bu para etmeye başladı mı? Bu kadar fitil yapmayız ha.
Ha.
<laughs> Şimdi para etmediği zaman böyle kalın oluyor bu şimdi.
<laughs>
Böyle bu Ankara markete gider bu şimdi. Böyle atarız da şimdi.
Hoppa.
Bir de para ettiği zamanı göstereyim sana.
Hadi. <laughs> Bir de para ettiği zamana bakıyoruz şimdi.
Para ettiği zaman yani kasabalılar nasıl pahalıyor, bizden alırlar bunları. yüz, yüz kuruşa yani on kuruşa markete gitti mi şehirlere verirler bir liraya.
Evet.
Şehirler daha daha küçük yapılır ha. <laughs>
Tabii.
Biz yağmurda çamurda çok böyle uğraşıyoruz bu maydanozla. Öyle televizyonlarda izliyoruz her şeyleri. Eyvah diyoruz, bizi de gelseler de çekseler bak böyle çamurda, batakta, yağmurda nasıl uğraşıyoruz karda.
En az böyle on on beş yerde bize şey dediler ya. Biz daha önce hiç buraya televizyon gelmedi falan.
Evet.
Ee, istisna yerlere gidiyoruz. Bu da güzel bir şey. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Anlatın bize.
Nasıl gidiyor yavrum, işte biz bunu, vazifemiz bu bizim. Maydanoz yapıyoruz bunu biz.
Sizin kendinizin mi yoksa?
Yok, ben komşumuza geliyorum.
Ha, yardım ediyor.
Ha, evet. Yok, yövmiyeyle.
Ha, güzel.
Ha, yövmiyeyle. Bu fitil hesabı.
En güzeli.
Bugün kaç çuval yaparsam çuvalı iki buçuk milyon. Yüz fitil konuyor çuvala.
Bir çuvala.
Evet. Bugün yirmi çuval yaparsam öyle elli milyon alayım.
Yapabiliyor musun o kadar?
Yapıyoruz.
Tamam. Şundan iki bin tane yaparsanız elli lira alacaksınız.
Evet.
Vay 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 vay. Maydanozun hemen yanında da burayı gördük.
Ha.
Ya ben, ben pirinci zannediyorum hep böyle su dolu, böyle havuz gibi yerlerde yetiş.
Hayır, hayır, hayır. Hemen kökünü ıslanacak kadar su veriyoruz işte. Bu yalaklar buraya kadar dolu.
Ha, bunun altı su.
Ha, su bak. Buraya kadar dolu yalaklar.
Ha. Bir üstüne su ekliyor musunuz bunu?
E, ekleyiz ya. Daha bak su veriyoruz. Bu, bunun suları keseceğiz şimdi.
Pirinç bu ha?
Pirinç ya.
E ne zaman olacak bu?
İşte bunu kay suyunu kestik biz artık. Bitecek hale geldi artık.
Allah Allah, Allah Allah.
Azıcık
Bunu sonra dövüyor muyuz? Nasıl oluyor?
Hayır, buna makine alıyor, çıkardıktan sonra kurutuyoruz. Bunu kuruttuktan sonra şeye kurutmaya.
Tamam işte ama bu kabuğu kim ayıklıyor?
Fabrika çıkarıyor.
Bu iri.
Hmm.
Bunun cinsi ne?
Bu Osmancık deriz buna.
Ha, Osmancık.
Ha, Osmancık.
Osmancık aslında hani en irinin bir küçüğü. Bir küçüğü, evet.
Ha. Bir de baldo vardır ama baldo daha iyi.
O daha büyük. Ha ha.
O daha büyük. Bu Osmancık olduğunu küçük. Ama bizim buna hiç çay suyu yok. Hep artacak suyu bunlar. Hiç çay suyu yok. Çay suyu çok pis.
Ne bu?
Şey, artacak suyu bu. Ha.
Ha, normal kuyu vuruyorsunuz, oradan çıkan suyla.
Aha, bak orada suyumuz var. Bak çadır gibi var ya.
Ha, gördüm.
Ha, orada işte suyumuz var, oradan artacağından sulayız.
Gördüm, gördüm.
Hiç pis su yok, çaydan hiç gelmedi buraya.
E tabi bu da kaliteyi artırıyor yani.
Evet.
Gönen'de pirinci de gördük. Ee, maydanozu gördük. Orası güzel.
Evet.
Bu kokuda durmak ayrı bir güzel.
Ya şimdi Gebeçınar köyün.
Kavun ne, nerenin kavunu? Gebeçınar.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi devam çalışıyoruz böyle.
Var mı bir akrabalık?
Yok babam.
<laughs> Bir akrabalık var mı?
Babam ailem.
Yok, babamdı.
Akrabalık olmaz mı?
<laughs> O da güzel oldu ya.
Domates bahçesindeyiz, tarlasındayız, değil mi?
Evet.
Nasıl bu sene mahsul?
Valla domateslerin genlerinin oynuyorlar bir. Eski domatesler yok. Eski lezzet yok.
Hmm.
Eski verimler hiç yok.
Burası kaç dönüm acaba?
Burada otuz dönüm yüz seksen ton mal yapar.
yüz seksen ton.
altı dönüm yapsa üç kere altı on sekiz yüz seksen ton yapar. Yani buna şimdi on ton verse üç yüz ton mal dökmesi lazım. Tam dik yere.
Zarar yani.
Kökü zarar.
Şuraya bakar mısınız? Bir dal bu şurası. Televizyon izliyor musun?
İzliyorum.
Ne izliyorsunuz? Ne tarz şeyler?
Valla genellikle yani benim televizyon seyrederim. Bir saat televizyon seyrederim. iki saat bilemedim.
Hmm.
Yani çalışıyor. Akşamleyin gelirim, elimi ayağımı yüzümü yıkarım. Bir yemeğimi yerim. Kahveye çıkarım, gelirim. Bir saat iki saat televizyon bakarım, yatarım.
T R T Okulu duydunuz mu, T R T Okul?
Var.
Gençlik kanalı.
Var.
İzlediniz mi hiç?
İzliyorum bazen.
Beğenir misiniz?
Vallahi bazı izliyorum onları.
Dedikleriniz bugün tarladaydı. Çiftçilerin dediklerini dinlemeye çalıştı. Sizlerle paylaştı. Hem duygularını hem nasıl çalıştıklarını görmeye çalıştı. Yarın bir başka şehirde biz yine bir başka renkle sizlerle buluşacağız efendim. Hoşça kalın.